Hoş geldin atam.
Hoş geldin atam. Hoş geldin atam.
Hoş geldin atam.
Hoş geldin atam. Hoş geldin atam.
Antalya. Etrafa baktığımda gözüme şaheser gibi görünen o şehir. Tabii ki ülkemizdeki Antalya gibi o muhteşem yerlere bugünlere kadar sahip çıkmak hiç de kolay değildi. Sonuçta her başarının ardında duran bir emek var. Ve bizim ülkemizin her bir köşesine baktığımızda gördüğümüz o muhteşem manzara da bir emeğin sonucu. Peki bu şaheser niteliği taşıyan ülkemizde kim bilir kaç defa Akdeniz'e doğru bakmışızdır. Kim bilir kaç defa bir çiçeğin kokusunda kendimizi kaybedip yeşilliklerin içerisinde kendimizi bulmuşuzdur. Peki bunları yaptığımız gün bir de Atatürk Antalya'ya gelmiş olsaydı ve bunları beraber yapmış olsaydık hiç unutur muydunuz o çiçeğin kokusunu? Yeşilliklerde kendinizi bulduğunuz o anda yaşanan bir sürü şeyi. Ben unutamazdım. Sonuçta vatanımızı kurtarmak için olan savaşta, o karanlık günlerde bizlere bir güneş gibi umut ışığı veren, yurdumuzun her yerinin kurtarılmasında emeği olan kahraman ordumuza önderlik eden kişi o. Hani sözcüklerle resim yapma sanatıdır ya betimleme. İşte Mustafa Kemal Atatürk de yaptıklarıyla hayalimizde canlanan o vatanımızın bizim olduğu resmini de gerçeğe çevrilmesinde önderlik etti. Son bir şey daha. Belki de Atatürk'ün Antalya'ya gelişini görememiş olabiliriz. Atatürk'le etrafa bakıp, o emeğin manzarasına bakıp minnettarlığımızı ona karşı söyleyememiş olabiliriz. Ama o hep kalbimizde. Ve biz bu vatanda bir şeyi bu emek sayesinde her yapabildiğimizde o kalbimizde bizlere gülümsüyor.
Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Askerin milletin bayrağınla çok yaşa. Askerin milletin bayrağınla çok yaşa. Arş arş arş. İleri ileri arş ileri. Marş ileri. Dönmez geri. Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, al da bayrağım düşman üstüne.